Şurada adam var. Esnaf lan bu. Ne oluyor ya? Oğlum bu ne, paralel evren mi lan? Lan ne oluyor? O niye delirmiş gibi bir ileri bir geri koşuyor? Aa, paranormal olay yemin ederim bu ya. Oha bu burada arabalar ve yeni mumya. Beni yakala. Gönder gelsin. O zaman aa basıyorum.
Artık kullanıyorum.
Bir de devam.
Neredesin lan?
Tamam. Şimdi sevgili dostlar geldik zurnanın zort dediği yere.